Merhaba arkadaşlar, ben Maisie ama şu an Louis'in hesabındayım. Kötü bir şey yapmayacağım. Ee, şu anda Louis şehir dışında, orada internet çekmediği için P K X D'ye giremiyor. Bugün onun hesabından e, ödül kasacağız arkadaşlar. Daha kendi hesabıma kasmadım, ona kasacağım. Hadi gidelim. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz. Geliyor. Bakalım hangi hayvan geldi. Beyaz tavşan gelmiş. Hemen şöyle geçelim hızlı hızlı. Hızlandıracağım buraları birazcık. Ay, suya düştük. Hızlı hızlı geçelim. Birinci, ilk üçe girelim. İlk üçte olalım. Şu geçelim hızlıca. Evet, ikinci olduk. Şöyle ödüllerimizi alalım. İki tane ödül geldi. Birincisini almamışız. Hızlıca tekrar girelim. Evet, bekliyoruz. Yine haritamız. Ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an yine bir tur daha geçtim. Ödüllerimizi tekrar alalım. Arkadaşlar ben e, biraz daha geçtim kamera kaydı açık değilken. Bugünlük sınırımız doldu. Part ikisini çekeceğim. Hoşçakalın.